Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 17.000 kupa olacağım. Son 6 kupa kardeşimle hemen hesaplaşma atacağız. Bayağı kastım. Sporu'u 335 yaptım. Sonra yani bayağı kastım arkadaşlar. 16.994. Bayağı fazla. Bir tane. Hemen başlıyoruz hemen. Eren hazır yap. Bugün de kardeşime leon çıktı arkadaşlar. Bayağı şanslı. Bir de bir çıktı arkadaşlar. Destansı efsanevi. Eren hazır yap.
Hazır.
Evet arkadaşlar. Şimdi burada taşları topla Eren hadi.
Topluyorum. El Primo var.
Tamam sende o.
Zor. Yanımda Piper var.
Gel bırak onları. Arkadaşlar taktiksel oynuyoruz. Çok konuşamıyoruz, kusura bakma.
Piper burada, Piper burada, Piper burada.
Kaç kere Eren, yanıma gel. Tamam dur Eren. Şu kutuyu al sen, şu kutuyu.
Arkadaşlar o
Ben al sen o kutuyu, ben koruyacağım seni.
Arkadaşlar o değil de bugün çok heyecanlıyım. Sabah sabah Leon çıkarttım.
Leon çıktı arkadaşlar Eren'e.
Büyük kutuyu açtım. Bir de arkadaşlar size bir tane bilgi söyleyeceğim. Büyük kutuda eğer 40'ın altında
40'ın altında altın çıkarsa arkadaşlar büyük kutuda karakter geliyor demek.
altın çıkarsa.
%80 %70 şansı var. Eren bu şansı kullandı. 3 tık mı vardı Eren?
3 tık yazdı.
3.
20'de 6'da altın yazdı.
Evet.
27 mi 26 mı tam hatırlamıyorum.
Evet. 26 27 altın yazmış.
800 saydım. Bir tane bile destansı gizemli ve efsanevim yoktu. Dedim destansı çıkar ya da gizemli çıkar ama efsanevi çıkarsa da iyi olur dedim. Sonra ikisini geçtim, gerçekten garanti veriyor mu dedim.
Görünmez ol.
Bir parladı. Dedim geliyor. Sonra bir bastım, Leon dönüyor. Oo dedim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde Eren'in şeyi.
Şu an evet.
Taktik arkadaşlar, 26 40'ın altındaysa %70 %80 şansı var çıkma. Hayır oğlum, bana çıkmadı bir aralar. Sonra arkadaşlar şans var.
39'da falan çıkamıyorum.
Eren'e tabi, Eren baktı, efsane oranı 1500 falandı. 0.1500. Eren dedi bana gelecek dedi. Efsanevi gelse iyi olur dedi. Eren efsanevi çıktı. Leon. Sonra bayağı sevindi Eren yani. Zor tuttuk çocuğu sevinmesinden.
Evet.
Evet arkadaşlar. 17.000 kupamız hayırlı uğurlu olsun. Evet, klanda kaçıncıyız? Bu ne lan? Heh. Klanda 9.'uyuz. Evet arkadaşlar, bir iki atalım Eren hazır yap. Nerede kalmıştık? Evet arkadaşlar, 17.000 kupa oldum bugün. Çok güzel. Çok güzel bir kupa karakter kasma time. Arkadaşlar bayağı uğraştım ama kasmak için yani. Çok uğraştırıyor. Eren sandığı alalım. Al sen.
Arkadaşlar 40'ın altında dedim de.
Yakına gel, yakına. Duyamıyorum.
Arkadaşlar 40'ın altında dedim de 39'da falan bazen çıkamıyor. Ama 37 ve 35 diyelim, 35 ve altında %100 çıkıyor.
Evet arkadaşlar, Eren Bey bize anlatıyor.
Bilgi. Mega kutuda 6 yazınca çıkıyor ya. Bunda da böyle bir şey.
Arkadaşlar bunu kimse de duyamazsınız. Bak Eren Bey söylüyor yani açıkça.
Küçük altında 26 altın falan yazınca da ne kadar altın azsa o kadar tür iyidir.
Oo, öldüm. Kaç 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 kaç. Oo, wow. Wow. Sağlık olsun. Devam devam devam.
Devam ediyoruz.
Arkadaşlar bu arada yeni seriye başlayacağız. Yeni seriye başlayacağız. Hazır yap. Yeni seriye başlayacağız. Yeni serimiz efsanevi savaşı falan diye.
Efsanevi savaşları.
Efsanevi savaşları, ender savaşları. Bu karakterler kardeşimde hangileri varsa bende de onlar olacak. Bunları aralarında savaştıracağız. Birinci seçeceğiz. Bence bu konsept içerik bizden çıkıyor. Yani böyle bir içerik yapan varsa bize söyleyin. Lütfen yani.
Varsa da görmüyorum.
Ama arkadaşlar biz yapacağız şimdi. Güzel olacak. Like atın arkadaşlar buna. Yeni aboneler geldi. Teşekkürler. Sonra neydi? Hesap çalma. Abone oldu bana. Teşekkürler hesap çalma. Sonra bir tane daha vardı. Batuhan mı? Kayra mı neydi? Abone olmayı unutmayın arkadaşlar dediğim gibi. Eren alırsa sen. Eren o bulan. Vur vur vur. Vur. Kaç, alma taşları, bırak. Kaç, hayır. Görünmez o, sağa git. Bırak şunları.
Tamam, gidiyorum bu diyarlardan. Bay bay. Şuraya gireceğim. Demedim bu diyarlardan. İtici harika.
Evet arkadaşlar.
Devam et.
Arkadaşlar ne konuşuyorduk Eren?
Savaşları.
Aynen, savaşlar gelecek. Like atın, abone olun. Bu arada hesap çalma. Ben sana abone oldum. Sen bana abone olmuşsun. Teşekkürler.
Mortis geliyor. Mortis lütfen beni bırak. Mortis lütfen.
Mortis.
Bak.
Mortis Bey.
Seviyorum.
Oo. Eren bana yardım. Oo, bak. Öküz bul arkadaşlar o. Şunlar niye ölmüyor?
Ölüyor.
Şey, not never.
Şey.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir video olduğunu düşünüyorum. Burada bitirmeyeceğim. Bir el daha atacağız. Ben karakter değiştiriyorum Eren. Yok, bu değil.
Spike olsam iki efsane oynuyor.
Yok, Spike'ın kupası çok yüksek.
Bir de B'yi B.
Son el arkadaşlar.
Ama ben Leon.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Yorum da atabilirsiniz.
Hı.
Hazır yap. Sprout'u da kasıyorum arkadaşlar.
Bu. Spor. Sup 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 sup. Sup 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 sup.
Eren ben bunu alacağım. Sen bunu al, ben bunları alacağım.
Geliyor Leon.
Ha, Leon olsa ne yazar? Bizde Leon yok mu?
Hep ne yap? Leon'un şimdi
Eren oradan sesin duyulmayabilir, yanıma gel.
yanına gelince de tamam.
Oturuyorsun.
Hep ne yapmak isterdim biliyor musunuz arkadaşlar?
Ne yapmak isterdin Eren Bey? Eren Bey çok bir şey yapmak istermiş.
Leon'un şimdi aksesuarı klon gönderiyor ya. Onun şimdi şey yapıp hemen başka karakterde yapıyorsunuz ya. Hep onu yapmak isterdim. Mesela onu ilk çıktığında B'de denedim. Oldu. Gerçekten B'nin klonu çıktı.
Eren Bey anlatıyor arkadaşlar.
Sonra onu Bull'da denedim. Adamlar korksun diye.
Şuna acayip dalasım geldi. Evet arkadaşlar, Eren Bey anlatıyor.
Oldu. Hepsinde oluyor.
Eren Bey şunu alabilir miyiz?
Hayır.
Tamam, bilgi. Sen git ultisini atsın boşuna. Sen git yanına. Ben uçacağım ona. Abi sen ne yaptın ya? Abi sen ne yaptın ya?
Duvardan vurduğunu unuttum.
Bay bay kardeş. Oo.
Işınladım onu oraya. Sen aşağıdan da al. Üst bende. Aşağıyı tut sen aşağıyı. Oo Eren Bey. O kadar yani ölmedim. Birinci olmamız lazım Eren. Hadi arkadaşlara bir birincilik gösterelim.
EMZ.
Eren arkadaşlar EMZ'leri çok gıcık.
Yok.
Ya oğlum bütün EMZ'leri görünmez olup öldürüyor.
1500 yerinde. Bugün çok sevmiştim ya.
Bu takım gitti, Allah rahmet eylesin. Bugün arkadaşlar Eren çok sevinçti. Vallahi ben de öyle bir şeyim. Leon geldi Eren'e. Bu arada arkadaşlar yakında hesap çekilişi gelecek. Çok yakında.
Ben iki
Bekletiyoruz, gelecek. Hesap çekilişi gelecek. Onun için bir canlı yayın belki açarız. Annemden izin alabilirsem.
tane hesap var. İkisini de ben kasıyorum.
Eren kasıyor arkadaşlar.
Hesap.
Lütfen yani ne yapalım? Like, abone olalım. Hemen şimdiden like atın, abone olun.
Like ve abone ol.
Arkadaşlar ben şöyle yapacağım. Güzelce gideceğim. Bir tane böyle uygulama var. Oradan yorumları seçeceğim. O yorumlardan şey yapacağım. Bakacağım. Like atacak, abone olmuş bakacağım. Lütfen yani hesaplar çok yüksek olmayacak. 4000 kupa falan olacak. Belki 3000 3 bu 3 bu 3500 de olur. 3000 de olur. Bilmiyoruz. Yani ne zaman vermek istersek. Bir destansı çıkacak değil mi? Bir destansı çıktığı zaman vereceğiz destansı değil mi Eren?
Evet.
Eren kasıyor çünkü Eren'e sormamız lazım. Bir destansı çıkınca veya iki destansı efsanevi de olabilir belki bala. Vereceğiz. Bu şekilde çekiliş yapacağız. Güzel olacak. Arkadaşlar abonemizi lütfen bir 50 yapalım.
Chat'i atsana.
Lütfen ya.
Chat'i atsana.
Bir lütfen 50 yapalım bir.
Chat'i atsana chat. Chat'i at, ne yap? Aç chat'i aç.
Chat'e ne yazdın Eren? Eren chat'e bir şey yazmış. Çok iyiydi, abone olun yazmış Eren. Aferin sana, iyisin.
Like ve
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geldik. İyi, sağlıklı olun arkadaşlar. Dışarı çıkmayalım çok, evde kalalım. Korona günleri zaten hemen atlatmamız, geçmemiz lazım. Bayağı yayıldı. Daha da çok yayıltmayalım. Dünden bugüne 3 ölü, 2 ölü, 3 ölü, 3 ölü azalma var. Yani bu da bir gıdam, bir kademe katkı yani. Lütfen evde kalalım. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun burada sonuna geliyoruz. Bay bay.